Ne zaman bitecek ya bu ameliyat?
Bilmiyorum ki Güney. Yeter ki Kemal iyileşsin. Vallahi saatlerce beklemeye razıyım.
Hallettim çocuğun nikah işlerini.
Doktor bey, ne zaman kendine gelir bu?
Maalesef bilemiyorum. Çok ağır yaralar almış. Ya biz elimizden geleni yaptık ama uyanıp uyanmayacağı bile meçhul.
Ne? Ya uyan ya, Allah cezası uyan! Eylül nerede? Eylül'ün yerini söyle! Bırak adamı, ne yapıyorsun? Bana bak Kemal. Eylül'ün yerini söylemeden ölmek yok. Duydun mu beni? Ya söyle, arkadaşımız nerede söyle? Ya uyan söylesene ya söyle!
Meral tamam, sakin ol.
Kızlar, sakin olun ya. Sakin olun.
Ya nasıl sakin olalım hocam? Adam yaşarken kötülük yapıyor, ölürken bile kötülük yapmaya çalışıyor.
Sakin olacağız Songül. Eylül'ün yerini öğreninceye kadar sakin olup bekleyeceğiz, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Ay sinirden mi nedir bilmiyorum, böyle kolum kalkmıyor bugün.
E işe gitme o zaman, tatil yap bugün.
Aa, doğru diyorsun kızım. Ben bugün tatil yapayım. Ah Defne, hangi dünyada yaşıyorsun kızım sen ya? Hadi kızım ben gidiyorum. Sen de buraları topla, tamam mı canım? Efendim?
Nazan Hanım merhaba. Ben Pelin hemşire. Teyzenizin eşyalarını alırken kolyesini unutmuşsunuz. Bugün gelip alabilir misiniz?
Tamam, geliriz, sağ olun.
E, ne olmuş?
Teyzemin kolyesi hastanede kalmış. Sen bugün gidip onu al, olur mu canım?
Ay anne, değerli bir şey midir? Ay inşallah altındır ya. Hemen bozdururuz, bana istediğim ayakkabıyı alırız.
Ay Defne, kızım sen paradan başka bir şey düşünmez misin?
Vallahi anneciğim paramız varken düşünebiliyordum ama bu kadar fakirken para bir saniye bile aklımdan çıkmıyor.
Sus Defne, vallahi bak iyice sinirleri tepeme çıkaracaksın. Git bugün o kolyeyi al oradan. Hı. Al. Teyzemin evinin anahtarı. Onun hemen evinin karşısında bir tane bakkal var. Oraya bırak. Adama da kiranın kalanını ödediğimi söyle.
Oh ya ne ala. Bizim beş kuruşumuz yok. Sen gidip teyzenin kirasını mı ödedin?
Şuna, gerçekten bugün sen bana sinir krizi geçireceksin. Ben çıkıyorum hadi.
Burada beklemenin hiçbir anlamı yok. Şu halinize bak, perişan oldunuz. Feride. Hadi toparla çocukları da yurda gidin. Dinlenin.
Ya Kemal uyanırsa? Eylül'ün yerini söylerse?
Ben buradayım bir tanem. Bak polisler burada. Hadi.
Toprak biz niye buradayız Allah aşkına Toprak? Biz niye aramıyoruz Eylül'ü?
Feride nerede arayacağız? Nerede arayacağız? Yok, hiçbir iz yok. Bak polis araştırıyor şimdi. Kemal'in aldığı bir yer, kiraladığı bir yer var mı diye. Belki Kemal uyanmadan bulacaklar Eylül'ü. Hadi bir tanem.
Ya bulamazlarsa? Ya Kemal uyanmazsa?
Şş, tamam. Tamam bir tanem ağlama. Ağlama bak çocuklar görmesin seni bu halde, toparla kendini. Hadi. Hadi bulacaklar. Hadi toparla onları git. Hadi bir tanem. Ben buradayım.
Kızlar. Hadi yurda gidiyoruz. Harap oldunuz burada.
Ama Feride Hanım.
İtiraz istemiyorum. Lütfen sözümü dinleyin. Hadi.
Tamam Feride Hanım.
Songülcüm, sen de çok geç olmadan evine git, tamam mı canım?
Tamam Feride Hanım.
Ya Songül, sen bana şimdi sırası mı diye kızacaksın da bu nikah işlemleri için sağlık raporu gerekiyormuş.
Aynen öyle Güney. Sırası mı şimdi? Eylül belki de can savaşı veriyor. Nikah mı düşüneyim ben?
Ya biliyorum. Biliyorum da bir daha evden ne zaman çıkacağım belli değil. O yüzden söyledim.
Doğru söylüyor çocuk. Yarın baban istifayı basacak. Apar topar gitse hiç şaşmam vallahi.
İyi ama Eylül.
Songülcüm zaten eliniz kolunuz bağlı, hiçbir şey yapamıyorsunuz ki. Bana bak. Vallahi bu çocuğu bir daha göremezsin ha. Hey, Allah muhafaza.
Merhaba.
Merhaba.
Beni aramıştınız. Teyzemin kolyesi varmış galiba.
Ha evet. Buyurun.
Gümüş bile değil ya. Bu ne? Beş para etmez.
Manevi değeri vardır diye aramıştım.
E, sağ olun, var tabii.
Siz gene şanslıydınız. Son zamanında yanındaydınız teyzenizin. Kadıncağız söylemek istediklerini söylemiş annenize. Gözü açık gitmedi.
Nasıl ya? Yanlışınız olmasın, teyzem bir şey söylemeden öldü.
Yo, yanındaki hastanın yakını anlattı. Evde girişte öyle bir şeyler söylemiş.
Evde girişte mi?
Hı hı.
Evde girişte mi demiş teyzem?
Hı hı, evet. Artık ne demek istediyse. Kadıncağız bir şey vasiyet etti herhalde. İnşallah anneniz anlar da yapar.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi günler.